Arkadaşlar merhabalar. Evet. Bugünden itibaren bu pandemi sürecinde önümüzdeki on beş günlük süre içerisinde her gün bir canlı yayın yaparak ya da bazen kayıtlı videoları direkt internete yükleyerek farklı farklı bölümlerin bir analizlerini yapmak istiyorum. Bununla ilgili e, internet sitemizden e, takip edebilirsiniz. alfa nokta com nokta tr ya da Instagram'dan bize takip edebilirsiniz ya da YouTube'da e, şu anki izlediğiniz kanalı e, takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız canlı yayınlardan haberdar olursunuz. Yüklenen videolardan haberdar olursunuz. Özellikle atama dönemlerinde bölümlerin analizlerini, bölümlerin kaç puanda kalma ihtimali var, e, nerelere nasıl tercih yapmanız gerekiyor. Bu konularla ilgili de hep canlı yayın yapıyoruz. Önceki atama dönemlerinde de yıllardır hep canlı yayınlarda rehberlik de bulunduk. Bu konuyla ilgili eğer bildirimlerinizi açarsanız tüm videolardan haberdar olmuş olursunuz. Kanalımıza da abone olmayı bekliyoruz. Şimdi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki atama dönemlerinde taban puan tahmin analizlerini yapacağız. Bu videoda özellikle işletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi ve çalışma ekonomisi, yani idari bilimler bölümü mezunlarının K P S S ile ilgili atamalarında iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide taban puanlar kaçta kalabilir? Bu konularla ilgili genel bilgi vereceğim. Bu videodaki asıl amacımız ve bundan sonraki çekecek olduğumuz, her gün çekecek olduğumuz videolardaki amaçlarımızdan birincisi nedir? İkinci atama, yani iki bin yirmi bir Temmuz'da yapılacak olan ikinci atamada taban puanlar ne olur? Kaç kadro açılma ihtimali olur? Üçüncü atamada kaç kadro açılır? Yani iki bin yirmi bir Aralık'ta ve son atamada iki bin yirmi iki Haziran'daki atamada taban puan kaç olur? Tahminen önceki atama dönemlerine de bakarak kaç kadro açılır? Bunlar hakkında genel bilgi vereceğim. Birinci amacımız bu. İkinci amacımız <clears throat> kaç puanın altındaki kişilerin artık şimdiden sonra iki bin yirmi iki K P S S'ye hazırlık yapmaya başlaması gerekiyor. Yani öyle kişiler var ki yetmiş sekiz puanda ben atanırım diye tahminde bulunan ve hala iki bin yirmi ikiye hazırlık sürecine girmeyen, girmeyi düşünmeyen kişiler var. Ya bunlarla ilgili de tüm bölümlerin taban puanlarını ve hangi puanın altındaki kişilerin kritik durumda olduğunu bu ve bundan sonraki videolarda hızlı bir şekilde hep bahsedeceğim. Şimdi bizim üçüncü amacımız da kaç puan alabilmek için kaç net çıkartmak gerekiyor ve etkin bir hazırlık sürecine nasıl girmek gerekiyor? Yani iki bin yirmi iki K P S S için şimdiden hangi yöntemlerle hazırlık sürecinde olmanız gerekiyor? Bu konularla ilgili de genel bilgi vereceğim. Evet, e, bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız e, hemen başlamış da oluruz e, yayına. Evet, işletme, iktisat, maliye ve kamu yönetimi bu bölümlerle ilgili Meşhur bizim Excel tablomuza geçmiş olduk. Şimdi bu Excel tablosunu daha önceki canlı yayınlarını izlemeyenler varsa, özellikle sağlıkçılar bu Excel tablosunu artık tam biliyor. İdari bilimler mezunlarında da hep e, anlatmıştık burada bu tablodaki tüm geçmiş yılların verilerini. Çok karmaşık gibi gelebilir ama basit bir tablo. üç bölümden oluşuyor. Yukarıda iki bin yirmi atamaları, aşağıda ortada iki bin on sekiz atamaları, en altta da iki bin on altı yılındaki atamalar. Bu kadar veriler neyi karşılıyor? Şuradaki ilk sütundakiler lisans mezunlarının atamaları, diğerleri ön lisans lise. Ama biz buradaki bu verilerden ziyade bizi ilgilendirecek olan veriler sadece buraları. Yani siz soldaki sütunlardaki verilere tamamen bakmayın. Sadece seçmiş olduğum şu rakamlar ve taban puanlara bakmanız gerekiyor. En üstten başlayalım. Son atama, yani birinci atama iki bin yirmiye iki ataması. iki bin yirmi K P S S'ye girenlerin ilk atamasıydı bu. otuz Aralık'ta yapılmıştı. Burada bin yüz altı kişilik lisans kadrosu açıldı toplamda. Ön lisans dört yüz yetmiş altı, lise doksan beş. Toplamda bin altı yüz yetmiş yedi kişilik kadro açıldı. Ve burada ben eğer işletmeyi analizini yapacaksam kırk dört otuz bir işletmeden iki yüz yirmi dört kişilik kadro açılmış. iki bin yirmi K P S S birinci atamada ve seksen altı virgül dört puanda minimum kalmış. Sonraki atamalar neler? iki bin yirmi bire bir ataması var. Bu bir Temmuz'da yapılacak. iki bin yirmi bire iki ataması olacak. Burası yirmi bir yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde kadrolar açıklanacak. Ve son atama iki bin yirmi iki Ocak, iki bin yirmi ikiye bir, yani Haziran iki bin yirmi ikide açılacak olan kadrolar mevcut. Şimdi bu üç atama döneminde de zaten tüm atama dönemlerinde bölüm bölüm analizlerini yapacağız. Şu an bizim analizini yapmak istediğimiz bu üç bölümde ne olur ve taban puanlar tahminen nereye kadar düşebilir? Bizim amacımız bu. Alttakilere de bakarak biz aslında son iki bin yirmi iki puanı ile iki yıl boyunca yapılacak atamaların analizini yapabiliyoruz. iki bin on sekiz yılı birinci atamada iki bin on sekiz iki olarak geçen iki bin on sekiz Aralık ayında yapılan atamada işletme bölümü kırk dört otuz bir işletme bölümü mezunlarına yüz yirmi altı kişilik kadro açılmıştı, seksen yedi virgül sekiz. Aslında bunun paralel ataması burada iki bin yirmi, iki bin yirminin ilk ataması, yani iki yüz yirmi dört kişilik puanla seksen altı virgül dört. İkinci atamalar, üçüncü atamalar ve dördüncü atamalar iki bin on sekiz yılının. Bizim için asıl önemli olan buradaki pembe kırmızı olan sütunlar. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü atama. iki bin yirmi ikinin şu an sadece birinci ataması yapıldı. iki, üç ve dördüncüsü de yapılacak. iki bin on altının atamaları neler? Yine birinci atama, ikinci atama, üçüncü ve dördüncü atama. Ve burada da toplam sayıları görüyoruz. Yani işletme bölümü mezunlarının iki bin on altı K P S S puanıyla toplamda dokuz yüz seksen yedi kişilik kadro açılmış. iki bin on sekiz K P S S puanıyla iki yıl boyunca en son atamada iki bin yirmi Ağustos atamasındaki kadrolarla birlikte altı yüz yirmi sekiz kişilik kadro açılmış ve iki bin yirmi K P S S puanıyla da toplamda iki yüz yirmi dört kişilik kadro açılmış. Taban puanlar ne olmuş? Bunları da görebilmeniz açısından tüm bölümler için bunları tek tek hızlı bir şekilde anlatacağım. Taban puanlarda en düşük iki bin on altı K P S S puanıyla burada seksen üç virgül üç. Bu rakamların hepsinin toplamı burada da görebiliyorsunuz. Yani iki bin yirmi K P S S puanı ile iki yüz yirmi dört kişilik toplam kadro açılmış ve seksen altı virgül dörtte kalmış. iki bin on sekiz yani buradaki tüm verilerin toplamı altı yüz yirmi sekiz kişilik kadro açılmış, seksen altı puan minimum. iki bin on altı puanı ile bu rakamlar, iki bin on dört ve iki bin on iki K P S S puanı ile rakamları da tek tek görüyorsunuz. Yani ben sizin sorularınıza cevap verirken buradaki verileri de kullanarak, buradaki toplam rakamları da kullanarak bir sonuca ulaşmaya çalışıyorum. Siz de buradaki tek tek şu rakamlara bakmak yerine sadece buradaki bu tablomuzu da kontrol edebilirsiniz ya da buradaki grafiği kontrol edebilirsiniz. Bakın bu grafikte mavili olan kısım iki bin sekiz yüz yetmiş yedi kişilik iki bin on ikide kadro açılmış. Azalmış, bin üç yüz seksen sekize düşmüş. iki bin on altıda dokuz yüz seksen yedi, iki bin on sekiz puanıyla altı yüz yirmi sekiz, iki bin yirmi K P S S puanıyla şu an sadece tek atama oldu ve tek atamada da şu an iki yüz yirmi dört kişilik bir kadro var. Kadro sayıları genel olarak idari bilimler işletme bölümü mezunlarından düşmüş ama puanlar seksen iki, seksen dört, seksen üç, seksen altı ve seksen altı virgül dört. Yani puanlarda buradaki sarı sütunlar her geçen yıl artmış. iki bin on ve iki bin sekiz K P S S puanı ile işletme, iktisat, maliye bölümü mezunları altmış sekiz yetmiş yedi arasında puanlarda atanılıyordu. Ama kadro sayıları hep azaldığı için doğal olarak puanlar da yükselmeye başladı. Buradaki kadro sayılarını gördük. Buradaki puanları da görmüş olduk. Şimdi işletme bölümü mezunlarının atamalarında asıl etkili olan kısım S G K'nın işletme, kamu ve uluslararası ilişkiler bölümü mezunlarından kadro açıp açmaması. Bu çok önemli ve çok etkili, etkin bir taban puanı aşağıya düşürme metodudur. Ve S G K şu anda son iki üç atama döneminde işletme, maliye, pardon, işletme, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkilerden kadro açmadı. Bundan dolayı da zaten taban puanlar seksen altının altına düşmüyor işletme bölümü mezunlarında. Şimdi işletme bölümü mezunlarında önümüzdeki ikinci, üçüncü ve dördüncü atamalarda nasıl bir kadro açılır? Bunu tahmin ederken tamam S G K'nın alım sayısı da çok etkili, etkin olacak ama önceki iki bin on sekizin ilk atamasında yüz yirmi altı idi. iki bin on altının ilk atamasında yüz kırk dokuzdu. Şimdi iki yüz yirmi dört. Aslında rakam iyi. Yani çok kötü de değil. yüz kırk dokuz, yüz yirmi altı ve iki yüz yirmi dört. iki bin on altının birinci ataması, iki bin on sekizin birinci ataması ve iki bin yirminin birinci ataması.
Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü atamalara genel olarak baktığımız zaman iki bin on altıda iki, üç ve dördüncü atamalarda e, atamaların ortalama sayısı iki yüz kırk yedi, iki bin on sekizin iki, üç ve dördüncü atamalarının ortalaması yüz otuz dokuz. Burada yine iki yüz elli civarında, üç yüz civarında kadro en az gelecek gözüküyor ikinci, üçüncü ve dördüncü atamalarda. Eğer bu kadar kadro açılırsa, yani birinci atama sayısı kadar ya da biraz daha azı bir kadro açılırsa bizim tahminimiz seksen beş, hatta seksen beşin altında işletme bölümü mezunlarının atanması ihtimali var Ö S Y M üzerinden yapılan merkezi atamalarda, mülakatsız atamalarda. İkinci ve üçüncü atamalarda. Son atamalarda e, biz seksen dörde kadar belki düşme ihtimalini düşünüyoruz. Eğer ki S G K da alım yaparsa ve S G K iktisat maliyeciler haricinde işletmecilerden de kadro açılırsa seksen dördün altına düşük de olsa bir ihtimal mevcut. Ama S G K sadece kırk dört otuz bir nitelik kodundan alım yapmadığı müddetçe ya da başka kurumlar tek kırk dört otuz bir nitelik kodundan yaptığı alım sayısını arttırmadığı müddetçe seksen dördün altına işletme bölümü mezunları düşmeyecek, atanmayacak. seksen dört ve üzerindeki kişilerin, hatta seksen beş ve üzerindeki kişilerin ancak şansı var. Ve biz bu rakamları hemen buradan da kontrol edelim. iki bin on sekiz Temmuz ve sonrasındaki hiçbir atama döneminde seksen altının altında bir alım gerçekleşmedi. E bunu düşünürsek, bunu düşünürsek seksen dördün altındaki kişiler, işletme bölümü mezunu kişiler, muhasebe finansman ya da iş idaresi, işletmecilik, lisans bölümü mezunu kişiler iki bin yirmi iki K P S S'ye şimdiden hazırlık yapmaya başlaması gerekiyor. İşletme bölümüne benzer bölüm kırk beş sıfır üç Kamu Yönetimi. Kamu Yönetimi bölümü mezunlarının atamaları da yine işletme gibi, hatta işletmeden daha da az açıldı. yüz beş kişilik kadro açıldı. Yine taban puanlar seksen yedi buçukta kaldı. iki bin yirminin ilk K P S S puanı ile yapılan atamada yüz beş kişilik açılan kadroda seksen yedi virgül beşte kaldı. Önceki atamalara bakalım. iki bin on altının ilk atamasında yüz on kişiydi. iki bin, pardon, iki bin on sekizin ilk atamasında, iki bin on altının ilk atamasında da elli üç kişiydi. Yani kadro sayısı standart beklendik şekilde açılan kadro sayısı. Sonraki atamalarda da elli, yüz, yüz elli civarında kadro açılırsa biz Kamu Yönetimi bölümü mezunlarının seksen altı ikinci atamada, üçüncü ve dördüncü atamalarda belki seksen dört buçuk puana düşme ihtimalini düşünüyoruz. Eğer bir kurum olağanüstü bir şekilde Kamu Yönetimi bölümü mezunlarından çok fazla kadro açmadığı müddetçe. Şimdi kamu yönetimi bölümü mezunlarından genel olarak hani kitler de alım yapıyor. Üniversiteler alım yapıyor ki genelde üniversiteler en düşük kapatan yerler. Ve kamu yönetimi bölümü mezunlarının tercih ettiği kadroların çoğuna e, işletme mezunları da ortak tercih yapıyor. Daha önceden Sağlık Bakanlığı iyi bir kadro açmıştı. Yine böyle Sağlık Bakanlığı çok kadro açarsa, ki bu açılan kadro iki bin yirmi Ekim ve iki bin yirmi Eylül ayında açılan kadrolarda. Üniversiteler çok fazla kadro açarsa, Türkiye İş, İş Kurumu özellikle kadro açarsa, e, kamu yönetimi bölümü mezunlarının atamaları belki seksen dört buçuğun altına düşme ihtimali olabilir. Ama ben çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum. E, ikinci atamada kamu yönetimi bölüm mezunları seksen altıda kalabilir. Üçüncü ve dördüncü atamalarda seksen dört buçuk civarında kalabilir. Bu artı bir eksi bir olabilir. Evet, üçüncü bölüm İktisat ve Maliye. İktisat ve Maliye genelde ortak tercih yapıyor. Hani işletme kamu ortak tercih yaptığı gibi iktisat maliye de ortak tercih yapıyor. Ve iktisat maliyecilerin en son atamada seksen beş virgül sekizde kalmıştı. Ama önceki atamalarda özellikle S G K'nın iktisattan beş yüz otuz dokuz kişilik bir kadro aşmasından dolayı iki bin on sekizde hemen kontrol edelim. <clears throat> iki bin on sekiz K P S S atama döneminde S G K iki bin on sekiz on üç Ağustos'ta çok kadro açtı. E, bu kadar açılan kadrodan dolayı seksen bir virgül yediye düşmüştü. Buradaki kadroları genel olarak e, maliyeciler de tercih yaptı. E, maliyecilerin de yine aynı şekilde atamaları e, düşük kapatmıştı. Önceki atama dönemlerinde iki bin on sekizde e, hemen kontrol edelim. Evet, iki bin yirmi Ağustos atamasında S G K'nın sürpriz atamasıyla seksen bir virgül beş yüz elli altı kişilik kadro açılmıştı. Son atamada, dördüncü atamada ve seksen bir, seksen bir virgül yedide kalmıştı. <clears throat> Şimdi iktisat için önceki atamaları da hemen bir kontrol edelim. iki bin on altının ilk atamasında doksan dört, iki bin on sekizin ilk atamasında yüz on altı, iki bin yirmi K P S S'nin ilk atamasında iki yüz yirmi altı. Rakam artıyor genel olarak iyi. İkinci atamaları genel olarak kontrol edelim. İkinci, üçüncü ve dördüncü atamaların ortalaması iki bin on altı K P S S puanı ile yüz yetmiş yedi kişi. iki bin on sekizin iki, üç ve dördüncü atamalarındaki İktisat bölümü mezunlarının ortalama atama sayısı iki yüz altmış. Şimdi yine iki yüz altmış, iki yüz altmış, iki yüz altmış kişilik kadro açılırsa İktisat bölümü kırk dört yirmi bir nitelik kodundan İktisat, Ekonomi, İş İdaresi ve İktisat bölümü mezunları seksen dört buçuk puana düşebilir ikinci atamada. Üçüncü ve dördüncü atamalarda da yine seksen ikilerde hatta seksen birlerde kalabilir. Ama seksen birin altındaki kişilerin, hatta risk almama adına seksen iki buçuğun altındaki kişilerin e, risk almayıp <clears throat> eğer kurumların kendi içerisinde yapmış olduğu sınavlara müracaat etmeyecekse bir şekilde iki bin yirmi iki K P S S'ye şimdiden hazırlık yapmaya başlaması lazım. Maliye bölümü mezunları ile ilgili kırk dört elli dokuz nitelik kodundan iki bin on iki puanıyla iki bin üç yüz seksen dört kişilik kadro açılmıştı. seksen bir virgül sekizde kaldı. iki bin on dört K P S S puanıyla bin kırk beş kişilik kadro açılmıştı. seksen üç virgül sekizde kaldı. iki bin on altı K P S S puanıyla beş yüz yetmiş dört kişilik kadro açıldı. seksen iki virgül iki. iki bin on sekizde dokuz yüz kırk üç seksen bir yedi ve iki bin yirmi K P S S puanıyla da yüz otuz dört kişilik kadro açıldı. seksen beş virgül dört. Şimdi S G K e, bu alımda genel olarak kadro açmadı maliyecilerden e, ama önceki atama döneminde, yani iki bin on sekiz atama döneminde sadece maliyecilerden bir alım yapmıştı. Yine burada da görüyorsunuz. <clears throat> Ve önümüzdeki atama döneminde S G K eğer yine maliyeyi e, dahil etme ihtimali olursa, yani maliye bölümü ve iktisat bölümü, hatta çalışma ekonomisi bölümü, bu üç bölümden S G K alım yapıyor. Yani işletme ve kamudan niye alım yapmıyor? Kurumlarda artık e, biraz daha açık öğretim mezunlarını e, elemek istiyor. Açık öğretimde işletme e, ve kamu yönetimi okuyan kişi sayısı çok fazla. Örgünden iktisat, maliye okuyan kişi sayısı daha fazla. Yani açık öğretimden değil de örgünden daha fazla memur yapmak isteyen kurumlar işletme ve kamu yönetimi bölümü mezunlarını e, nitelik kodları içerisinde e, yer vermemeye başladı. Bundan dolayı biz iktisat, maliye ve ÇEKO'yu özellikle açık öğretim bile okuyacak olsanız çok az bu bölümleri okuyanlar açık öğretimde, işletme kamuya göre çok az. Eğer K P S S puanıyla bir yere atanmayı düşünüyorsanız maliye, iktisat, özellikle ÇEKO okumanızı tavsiye ediyoruz. İktisat, maliyeyi e, özellikle birinci sırada tutmanızda fayda var. Evet, maliye bölümü mezunlarının ve iktisat bölümü mezunlarının e, ikinci, üçüncü atama dönemlerinde seksen dört buçuk, üçüncü, dördüncü atama dönemlerinde de seksen iki seksen üç civarında, seksen bir virgül yedi yine e, en düşük ihtimal seksen bir buçuklara kadar atama ihtimali olabilir. Eğer ben İktisat Maliye bölümü mezun olsaydım seksen iki buçuk puanın altında bir puanım olsaydı Ö S Y M üzerinden merkezi atamalarda hiç atanamayacağımı düşünerekten bir şekilde iki bin yirmi iki K P S S'ye şimdiden hazırlık sürecine girmiş olurdum. Evet, son olarak da çalışma ekonomisi ÇEKO mezunlarının atamalarına bakalım. Biraz daha farklı ÇEKO kırk dört yirmi dokuz nitelik koduyla yapılan atamalar çalışma ekonomisi.
Yine bin dört yüz altmış altı kişilik kadro. Daha sonra dört yüz seksen yedi, dört yüz bir, dört yüz kırk dokuz puanlar hep seksen ikilerde kalmış. Şimdi de yüz yirmi dokuz kişilik bir kadro açılmış. Yani Çeko'da mezun çok az ama Çeko mezunlarının e, sadece o bölüm mezunlarının tercih edeceği kadrolar fazla. Bundan dolayı puanlar çok düşüyor çalışma ekonomisi bölümü mezunlarından. Yani ortak nitelikli değil. İşte S G K'nın en son on dört Ocak iki bin yirmi bir atamasında S G K'dan buraya tek nitelikli kadro açılması Çeko'nun atama puanlarını, taban puanlarını düşürdü. Daha önce de yine aynı şekilde tek nitelikli kadrolar aşmıştı. Önceki atama dönemlerinde hemen kontrol edelim. Diğer kurumlar hep işletme, iktisat, maliyecilerle birlikte alım yapmış. iki bin on altı K P S S puanı ile en son iki bin on sekizdeki atamalarda da yani tek nitelikli tercih edilebilecek kadrolar yok. Genel olarak Çeko'nun S G K haricinde diğer kurumlar hep ortak nitelikli alım yapıyor. Kitler bazen çok nadir de olsa tek Çeko'dan alım yapabiliyor. Burada da yine işte iktisat ve maliyecilerde olduğu gibi Çeko'larda da S G K'nın tek nitelikli açacak olduğu kadro sayısı çok önemli. İkinci, üçüncü atamaları hemen diğerlerinde şöyle kontrol edelim. Ee, iki bin on altının iki, üç ve dördüncü atama ortalaması seksen, iki bin on sekiz K P S S puanı ile iki, üç ve dördüncü atama puan ortalaması doksan sekiz. Burada da yine e, ilk atamalarda iki bin on altı iki bin on sekize göre iki bin yirminin ilk atamasında e, atama sayısı artmış. Bu ihtimal bu şekilde, yani yüz yirmi yüz seksen civarında hep kadrolar açılırsa ve bir defa bile S G K e, bu şekilde tek nitelikli Çeko'dan kırk dört yirmi dokuz nitelik koduyla alım yaparsa seksen ikilere kadar yine taban puanlar düşebilir. Hatta seksen bire kadar bile düşme ihtimali olabilir. E, ve Çeko'da da seksen iki puanın altındaki kişilerin e, risk almayıp iki bin yirmi iki K P S S'ye şimdiden hazırlık sürecine girmesinde fayda var. Bu seksen iki, seksen üç, seksen dört civarında puanlar üçüncü, dördüncü atamalarda bu bahsettiğim beş tane bölümün atamaları ancak olabiliyor. Eğer siz birinci ve ikinci atamada gideyim, yani ilk atamada bir şekilde bir yere yerleşeyim istiyorsanız, işletme, kamu, iktisat, maliye ve çeko mezunuysanız iki bin yirmi iki K P S S'ye seksen altı puan minimum hedefiyle hazırlık yapmaya başlamanız gerekiyor. seksen altı puan genel olarak seksen dört seksen yedi minimum netle çıkar standart sapmalara göre. seksen altı puan ortalama seksen altı netle karşılık e, gelecek. seksen altı puan seksen altı net hedefiyle iki bin yirmi iki K P S S'ye nasıl bir hazırlık sürecine girmeniz gerekiyor? Bununla ilgili e, benim size önerebileceğim üç tane alternatif var veya herkesin bildiği üç tane alternatif var. bir. YouTube'da rastgele videolardan hazırlık yapabilirsiniz. Hazırlık yapacağınız bu YouTube'daki rastgele videolarda farklı farklı öğretmenlerden rastgele ders dinlemeye çalışacaksınız. Ders özetleriniz yanınızda olmayacak. Hiçbir şekilde düzenli bir formatta ders çalışma imkanına sahip olmayacaksınız. E, belli bir planınız olmayacak, belli bir programınız olmayacak. E, konuları tam e, öğrenemeyebileceksiniz. Öğretmen orada belki yüzeysel konuları geç, geçecek. Belki bunu görmeyeceksiniz. Ekranda öğretmenin anlattıklarını dinlerken sadece dizi izler gibi dinlemek zorunda kalacaksınız. Yani sizin bir defteriniz olmayacak. Mutlaka sizin bu iki bin yirmi iki K P S S hazırlık sürecine videolar üzerinden bir çalışma temposuna girmek istiyorsanız e, tamam, en az altı yüz yedi yüz tane videonuz olması gerekiyor. Tüm konuları en detaylı bir şekilde anlatılması gerekiyor. YouTube'daki videolardan bile izleyecek olsanız, ama mutlaka elinizde o videolarla desteklenmiş olan kitapların olması lazım. Dizi izler gibi olmayacak. Sizin öğretmenin anlattıklarını tek tek satır satır takip edip ilgili yerlere gerekli notları alıp videoyu durdurup e, tek tek e, araştırma yaparmış gibi e, özetler çıkartmanız, öğretmenin anlattığı her şeyi küçük küçük köşelere not almanız gerekiyor. Bunu yapabilmeniz YouTube'da rastgele videolarda mümkün değil. Yani birinci yöntem, YouTube'da seksen altı net çıkartmak YouTube videolarıyla öyle çok kolay değil. Çok sağlam bir altyapınız vardır, süperdir, matematiğiniz çok iyidir. Sadece tarih coğrafyaya kalmışsınızdır. Tamam, bir şekilde belki çözebilirsiniz. Ama sizin e, yüz yirmi soruda seksen altı net ve üzerinde çıkartmanız e, böyle rastgele videolarla şansa kalacak bir iş değil. İkinci yönteminiz kayıtlı video paketi. Yani siz herhangi bir e, sistemden kayıtlı videolar üzerinden e, ders dinleyebilirsiniz. Yani altı yüz yedi yüz tane dersten oluşan bir kayıtlı video paketi olması lazım. Yani rastgele videolarda değil veya özet mahiyetinde videolar değil. Böyle akılda e, yani böyle özellikle birçok kişi bize söylüyor. Hafıza teknikleriyle böyle K P S S hazırlık sürecine girenler bir müddet sonra geri vites takıp sıfırdan dershane ortamındaki sisteme geri dönmeye çalışıyor. Yani sizin e, kayıtlı videolarda ders görebilmeniz için de e, standart sınıf ortamında anlatılan sistemin aynısını videolarda da görmeniz lazım. Burada da yine aynı şekilde o videoların destekli olan kitaplarla birlikte ilerlemeniz gerekiyor. İkincisi kayıtlı. Birincisi YouTube'da tavsiye etmiyoruz. Kayıtlı videolarda öğretmene soru soramazsınız. Standart bir şekilde videoları e, dinlersiniz. E, üçüncüsü de canlı ders. Yani sınıf ortamında görülen derslerin tamamını siz canlı dersle isterseniz e, online canlı derslerde öğretmene soru sorarak daha iyi bir hazırlık sürecine de girebilirsiniz ki canlı dersi biz özellikle tavsiye ediyoruz. Canlı dersin bir kere motivasyonu da var. Ya sınıf ortamındasınız. Belli günlerde, belli saatlerde siz o dersi dinleme gerekliliğini hissediyorsunuz. O ders anlatılıyor çünkü öğretmen canlı olarak anlatıyor. Sınıftaki öğrenciler de canlı olarak dinliyor. Yani e, kurs ortamına geliyormuş gibi siz canlı derse o saatlerde girmeniz gerekiyor. Ama ben her seferinde bu motivasyonu sağlayamam. E, ben belli bir kendi ilerleme hızıma göre gitmek istiyorum. Başka öğrencilerin canlı dersteki e, sorularıyla motivasyonumu düşürmek istemiyorum diyorsanız o zaman e, kayıtlı videolara geçeceksiniz. Kayıtlı videolardan da ilerleyebilirsiniz. Ama kayıtlı videolardan da ilerleyecekseniz, eğer bizim uzaktan eğitim video setlerimizi alacaksanız e, mutlaka kayıtlı videolardan e, ders çalışma planı, ders çalışma programı hazırlatmanız gerekiyor. Buna göre belli bir sistematikte, belli bir düzende e, gitmeniz lazım. Şimdi bizim sistemimizi hızlı bir şekilde bahsedeyim. E, hemen de yayını e, bitirmiş olacağım. Alfa nokta com nokta tr internet adresimize girdiğiniz zaman sol üst köşede de görmüşsünüzdür zaten. Alfa nokta com nokta tr'ye girdiğinizde K P S S lisansı için iki paketimiz var. Canlı paket ve kayıtlı video paket. Canlı paket alırsanız kayıtlı videoların hepsine de sahip oluyorsunuz ve şimdiden izlemeye başlayabiliyorsunuz ve ders çalışma programı da hazırlatıyorsunuz. Eğer kayıtlı video paketi alırsanız yine burada kayıtlı videoda yedi yüz altmış altı tane video ders var. Stüdyo ortamda çekmiş, güncel ve tüm konuları baştan sona tek tek anlatılan video dersler bunlar. Ve bu video derslerin e, konu anlatımları var. Örnek veriyorum coğrafyadan, e, sadece coğrafi konumdan on bir tane video ders var. iki tane bu konu bittikten sonra coğrafi konumun genel tekrarı yapılmış. Yani doğru yanlış boşluk doldurma etkinliğiyle iki tane ders yapılmış. Artı bu iki derste genel tekrarda bittikten sonra iki tane de soru çözüm videosu çekilmiş. Ve bu şekilde toplamda dört bin tane soru çözüldü. Yani bir tane e, soru bankası seti, beşli soru bankası seti bu videoların içerisinde komple baştan sona işlenmiş oldu, bitmiş oldu. Ve soru çözümleri de e, genel tekrar mahiyetinde. E, dediğim gibi dört bin tane de soruyu siz baştan sona tek tek burada e, görmüş olacaksınız öğretmenin çözdüğü soruları. Hani konu anlatımlarında da doğru yanlış boşluk doldurma etkinliklerinde de e, çok etkin, çok e, düzenli bir şekilde e, dersleri takip edebiliyorsunuz. E, burada doğru yanlış boşluk doldurma etkinlikleri ile ilgili sadece e, ben bir ekran görüntüsünden bahsedeyim. Doğru yanlış boşluk doldurma etkinliğinde siz öğretmenle birlikte tek tek bunları dolduruyorsunuz. Özellikle ben size bir taneyi hızlı bir şekilde kitap olarak da göstereyim. Bu şekilde beş tane kitap gelecek elinize. Bu beş tane kitapta e, konular infografikli anlatılmış, el yazısıyla hazırlanmış e, ve en sonunda da doğru yanlış boş doldurma etkinlikleriyle her ünitenin sonunda bir genel tekrarını da yapmış olacaksınız. Evet, bu şekilde isterseniz kitaplar sayfasından Elinize gelecek olan, ücretsiz gelecek olan kitapların genel olarak içerikleri hakkında, infografikli kitapların içerikleri hakkında, etkinliklerle ilgili örnek sayfaları da koyduk. Bunları da inceleyebilirsiniz. İnceleyin. Örnek videolarımız mevcut. Ana sayfada direkt kayıtlı video paketini seçtiğiniz zaman örneğin sözel mantıkta hangi dersin siz örnek videosunu birer tane, ikişer tane koyduk. Hangi dersin örnek videosunu izlemek istiyorsanız direkt o örnek video üzerinden de e, takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ve bu örnek videodaki e, tüm görseller elinizde büyük boy, renkli beş tane kitap halinde olacak ve siz buradan da tek tek dersleri takip etmiş olacaksınız. E, Evet, bir sonraki e, canlı yayında ya da bir sonraki rehberlik videomuzda e, görüşmek dileğiyle. E, Sorularınızı genel olarak alfa nokta com nokta tr internet adresimizden e, videolara bakabiliyorsunuz ama sorularınızı k p s s robotu nokta com'dan e, görebilirsiniz. Orada benim biraz önceki Excel listemdeki tüm veriler orada da mevcut. Yani Türkiye'de şu an tüm rehberlikçiler de, tüm öğrenciler de, K P S S memur adayları da bizim sistemden giriyor ve bizim k p s s robotu nokta com sitemizden e, kendi bölümüyle ilgili tüm e, taban puanları, önceki yılların atamalarını tek tek görebiliyor. Siz de girip k p s s robotu nokta com'dan hem soru sorabilirsiniz hem de görebilirsiniz. Ee, Instagram'dan Akademi Alfa sayfamızdan e, soruları son paylaşımların altına sorarsanız mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyoruz ki zaten şu an pandemi sürecinden dolayı da sürekli evdeyiz. E, rehberlik öğre-, diğer rehber öğretmen arkadaşımız da ben de e, sürekli sorularınızı e, cevaplamaya çalışacağım. Evet. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle hepinize.